Sen bırak Arti. Ben yaparım. Pariti, sen mutfakta...
Yenge ben gerçekten çok üzgünüm. Birkaç günden beri seninle çok kaba konuşuyorum. Sana, sana o şekilde davranmam hiç doğru değildi. Biliyorum ki bu yüzden bana çok kızmış olmalısın. Çok yanlış davrandım. Sana ne söyleyeceğimi cidden bilmiyorum. Yenge ben çocukça davrandım. Hata yaptım. Lütfen yenge. Lütfen beni, beni affeder misin yenge?
Önemli değil Pariti. Aile içinde böyle ufak tefek sorunlar olur. Aslında bunlara takılıp üzülmem ben. Ama sana ne oldu? Neden bu kadar üzgün görünüyorsun?
Hayır, hayır. Bir sorun yok yenge.
Anladım. Pratikle kavga ettin değil mi? Hadi öyleyse git gönlünü al. Kayınbiraderim bazen hemen öfkelenir ama çabucak sakinleşir. Bugün annemle konuştum. Yarın oruç için tören yapacağız dedi. Eğer yarın oruç tutarsan, Pratik'in öfkesi bir anda yok olup gider Pariti. Yarınki oruç nedir, nasıl oluyor biliyorsun, öyle değil mi? Anneler bu orucu çocukları için tutar. Yeni evli gelinler de çocuk sahibi olma ümidiyle tutarlar. Pratik bunu öğrenirse, sevgili Paridis'inin onun için oruç tuttuğunu görürse eminim çok mutlu olur. Çocuklarla ne kadar ilgilendiğini, onlara ne kadar bağlı olduğunu bilirsin. Gerçekten çok mutlu olur. Bütün hatalarını affeder.
Gerçekten mi? Yani, yani bütün hatalarımı affeder, öyle mi? Peki. O zaman kesin bu orucu tutacağım. Teşekkürler.
Pari, bugün çok mutluyum. Vidi yenge bana senin bayram için oruç tutacağını söyledi. Bu aslında çok zor bir iş. Su bile içemeyeceksin. Biliyorum Paridi, bunu benim mutluluğum için yapıyorsun. Çocukları ne kadar sevdiğimi biliyorsun değil mi? Biliyor musun, kendi çocuklarımız olduğunda onları görünce çıldırırım ben. Zaten şimdiden çılgınım. Çocuklarımızın isimlerini çoktan düşündüm. Hem de bir tane değil, birkaç tane. Senin de beğendiğin olursa konuşuruz. Değil mi? Bir dakika. Bak işte, bütün isimler burada. Hepsi neden P ile başlıyor diyeceksin değil mi? Çok basit, pratik P ile. Paridi de öyle. Küçük çocuklarımız da öyle olsun. Düşünsene Paridi. Gerçekten başın büyük dertte. Çünkü ikizlerimiz olacak. Bir erkek ve bir kız. Dünyanın en mutlu adamı olurum. Değil mi? Şuna bak. Ha, sanırım senin bayağı acelen var. Çocuklarımızı hemen kucağına almak istiyorsun. Değil mi Paridi? Pari, iyi misin? Ne oldu? Yoksa yanlış bir şey mi söyledim?
Beni neden bu kadar çok seviyorsun Pratik? Neden? Beni bu kadar sevmemelisin. Beni sevme. Beni sevme.
Pa- Paridi. Ne oldu şimdi? Niye ağladı ki?
Kestik. Bu şekilde olmuyor. Defalarca çektik ama o hissi alamıyoruz. Sen sarhoşsun, anladın mı? Bunu yüzünde görmeliyiz.
Peki efendim. Gerçekçi mi istiyorsunuz?
Evet.
Sorun ne Paridi? Bugün moralin çok kötü görünüyor.
Kocam Pratik. Ne benim istediklerimi anlayabiliyor, ne de hayallerimi. Beni, o beni hiçbir zaman anlayamaz.
Paridi, bundan sonra pratiki düşünme. Pratik denen adam senin aşkına layık değil. Her şeyi unut gitsin. Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.